Merhaba, İstanbul Medipol Üniversitesi Sürdürülebilir Kalkınma Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından sunulan Medipol Sürdürülebilirlik Sohbetleri'ne hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Rana Atabay Kuşçu.
Ben de Kaan Vatansever, Sustainabilios kurucu ortaklarından biriyim.
Hatta yenilenebilir enerjiye yönelik dünyadaki yatırımların da arttığını da görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan inanmazken orada dahi yeşil dönüşüme yönelik yatırımların hızla arttığını da görüyoruz aslında.
Ve bu dört ülkenin toplam emisyon yüzdesi dünya emisyonunun %50'sini kaplıyor. Yani dört ülke %50'ye eşit.
300 dönüşümden bahsediyoruz artık, hani yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm ve toplumsal dönüşüm diye.
Yani sürdürülebilirliği en üst seviyeden o topluma anlatıp veya bunu gerçekleştirip toplumu yükseltmemiz gerekiyor.
En kaliteli ürünü bile üretsem bana bu sefer diyecek ki ne kadar karbon salıyorsun, çevreyi ne kadar kirletiyorsun sen.